Merhaba. Bir önceki videomda model analizini, kalıbını ve kesimini yaptığım modelin bu videoda da dikimini yapacağım inşallah. Öncelikle ön parçam. Bakın ben hazırladım ön parçamı. Öncelikle, öncelikle ön parçamı birbirine birleştirilip bütün bir ön hazırlamam gerekiyor ki sonra arkayı ve kolları birbirine ekleyebileyim. Ee, şimdi bu şekilde ben e, dizdim. Ne yapmam, nasıl, hangi sırayla dikmek çok önemli. Yani kafanıza göre bir onu bir onu dikemezsiniz. Burada öncelikli e, şeyleriniz olmalı. Yani yapmanız gereken dikimde öncelikli sıralama olmalı. Çünkü birbiriyle birleştiğinde bozuklukları olmamalı. Bir bütün halinde dikişleriniz devam edecek en muntazam şekli bulmuş olmanız gerekiyor. Ben düşündüğümde bana en mantıklı gelen önce bu parçaları birbirine buradan birleştirmek. Daha sonra bu parçayı buradan birleştirmek. En sonda buraya gelip bu şekilde birleştirip bir bütün halinde oluşturmak en mantıklı olan geldi bana. Yani ne yapmam gerekiyor şimdi? Bu parçayı bu şekil alıp önce burayı dikeceğim. Daha sonra bu parçayı da böyle alıp bu kısmı dikeceğim. En son bunların ara ütüsünü yapıp ondan sonra da gri olan parçamla birleştirip bütün haline getireceğim. Evet, ben bu kısımlarını diktim, overlockladım. beş iplik, dört iplikle diktim. dört iplik diyorum ama bakın zincir dikişi var benimkinin yanında. Şöyle yakından göstereyim. Zincir dikişi var. Diktim. Siz dikip overlock çekebilirsiniz. Daha sonra da ütüledim. İsteyen buradan dediğim gibi spor dikiş yapabilir. Farklı bir renkle de yapılabilir bu. Farklı bir görüntü vermek istiyorsak ama ben çok renkli yaptım zaten. Bir sürü renk barındırıyor içinde. Bir de ekstradan spor dikişi farklı bir renk yapıp daha da daha da fazlalaştırmak istemiyorum. Ama isteyen yapabilir. Bu kısımları birleştirdim. Şimdi bu kısımlara geldi. Bir de şunu söyleyeceğim. Birleştirirken bakın ben hani kalıp yaparken de model analizi yaparken de anlatmıştım. Çıtlar atmıştım. Bu çıtları birbirine tam denk getirdim. Bakın dikerken bana çok kolaylık sağladı. En azından artma ya da eksilme herhangi bir kalıpta herhangi bir sorun varsa o çıtlar beni o sorundan kurtarmış olacaktı. Öyle bir sıkıntı yaşamadım ama hani olursa en azından çıtları yaptığımızda daha rahat ederiz. Şimdi bunu bu şekilde ayarladıktan sonra gri parçayla birleştirme kaldı. Bunda ne yapacağız? Buradan alacağız. Bu şekilde dikip daha sonra da bu kısmı dikeceğiz. Burada hafif bir çıt atarsak eğer dikerken daha kolay yapabiliriz.
Şu tam köşe noktasından şöyle hafif bir çıt atıyorum ben. Şu şekilde. Şu köşedeki noktada dikerken daha kolay olacak bana. Daha sonra da bu kısımları bu şekilde birleştireceğim. Gene bakın burada da çıt var. Bakın çıtı var. Bu çıtı gene burada çıtla karşılaştıracağım. Bu parçada da vardır. Mıdır? Yoktur. Yokmuş. Yokmuş orada. Ama burada mutlaka vardır. Bakın burada da var. Bunu da aynı şekilde burada bununla mutlaka karşılaştıracağım ki dikerken düzgün ve muntazam olsun. Evet, böylelikle ön bedenimi tamamlamış oldum. Dikişini yaptım. Bakın ütüsünü de yaptım. Köşede bu şekilde çıtım var. Attım ve dikişimi yaptım. En sonda bu şekilde ütüsünü yaptım ve tamamladım. Şimdi ön beden tamam olduğuna göre, yani tek parça haline getirdik artık ön bedeni. Bundan sonraki aşamamız artık omuzları birbiriyle dikip daha sonra kolları takıp devam etmek. Diğer yaptığımız e, tuniklerde, gene böyle sivitlerde uyguladığımız aynı işlem. Yani üst beden dikerken yaptığımız işlemleri artık buradan sonra sıra sıra devam etmeye başlıyoruz. Omuzları dikeceğiz, ütüleyeceğiz. Kolları takacağız, ütüleyeceğiz. Daha sonra yanları çatacağız. E, kol ağzı manşeti, etek ucu e, ribanası ve yaka ribasını, ribanasını yapıp tamamlayacağız. Şimdi düzü üste baktı. Bunun da düzünü üste baktırıyorum ve omuz kısımlarından dikiyorum. Ben her zaman dikiş dikerken, hani makinede ve overlock'ta yapacaksanız, overlock için söylüyorum bunu. E, dikerken ön bedeni alta alıp arka bedeni üste alıyorum. Çünkü omuz paylarımı ben ön tarafa yatırıyorum. O yüzden arkayı üste alarak overlock'umu çekeceğim. Evet, dikim işlemini yaptım. Dikiş paylarımı ütüledim. Ön bedene doğru yatırdım. Bakın overlock'umuzda bir düz ters vardır. Bakın overlock'umun burası düzü, burası tersi. Ben ütü yaptığımda bu terste bu düzgün olan yeri görmek istiyorum. O yüzden ona göre çekerken ona göre makineye yerleştiriyorum. Ütülediğimde de düz olan kısmı görüyorum. Ben burada overlock iplerini dört iplik taktığım için makineye ve bir sürü renkten oluşuyor kumaş. Ee, şimdi mavi taktığım yerde maviye çevirmek, gri çekeceğim yerde griye çevirmek çok küçük yerler. O sebepten dolayı değişemiyorum ama normalde ben dikişi, overlock'da dikişi de birebir aynı renklerle dikme taraftarıyım. Fakat çok renkli ve dikiş makinesi gibi kolay ipleri takılan bir makine değil.
Ve çok zorlanıyorum. Yani sürekli değiştirmek hem sıkıcı hem de çok yorucu oluyor. O sebepten dolayı böyle. Ama siz overlock'unuzda hani bir en azından ortadaki ipi değiştirirseniz üstte kalan kısım aynı renk olur ve daha güzel görünür. Benimkilerin rengi o yüzden tam tutmadı. Ben sabit dört tane farklı farklı renkleri taktım ve o şekilde dik, diktim. O sebepten dolayı tam rengine renk değil ama siz o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi ben omuzlarını diktim. Kollarının takma işlemi geldi sırada. Gri olan tarafa gri kolumu, e, bu, bu tarafa da bu kolu takacağım. Kolu nasıl takacağım? Bakın burada kolumun tepesinde bir çıtım vardı. Bu çıtımı tam omuza getireceğim. Ve bu şekilde buradan başlayıp bu şekilde gelip buraya kadar dikeceğim. Ben burada da kolu alta alacağım. Kolu hafif yedirirken altta kolu takmak daha kolayıma geliyor. Daha önce bir videomda da nasıl taktığımı göstermiştim ben. O yüzden ben kolu alta takıyorum. Zaten e, dikiş payımı da kola doğru yatırdığım için overlock'un da düzünü görmüş oluyorum. Böylelikle e, her iki tarafta da doğru yapmış oluyorum. Yani overlock'ta da istediğim şekli görmüş oluyorum. Yedirirken de kolu alta aldığım için daha kolay yedirmiş oluyorum. E, kollarımın ikisini de takacağım. Ondan sonra ütülerini yapacağım. Evet, kollarımı taktım, ütülerini yaptım. Bakın kola doğru yatırdım ütülerini de, overlocklarını da bu şekilde. Overlock'un düzü üstte kaldı. Kola doğru yatırdım, ütülerini yaptım. Şimdi yapmam gereken aşama, tersini çeviriyorum bu şekilde. Ben her zaman bir tane şu tam kol altı dikişlerini kol altı dikişine getirip sadece bir tane iğne takarım. Kayma olmasın diye. Daha sonra başlayarak bu şekilde bütün yanları dikeceğim. Burada da ne yapacağım? Ben dikiş paylarımı arkaya doğru yatırdığım için hep dik-, dikerken ön üstte kalacak şekilde yerleştireceğim. Yani bu şekilde tutacağım. Makinenin altına bu şekilde vereceğim. Diğer tarafı buraya etek ucundan başladım. Demek ki diğer tarafı da kol ağzından başlamam gerekiyor. Bu şekilde dikişlerini yapacağım. Yani bunlar benim için gerçekten önemli şeyler. Ee, overlock'u yatırdığım tarafta düzünü görmek istiyorum. Temiz görünmesi açısından. Overlock'un tersini değil düzünü görmem gerekiyor. Yanlarımı da diktim. Bakın dikiş paylarımı arka tarafa doğru yatırdım. Kol altlarımı denk getirdim.
Gene dikiş payımı arkaya doğru yatırdım. Ve yan dikişlerimin dikişi de bitmiş oldu. Şimdi hazırlamamız gereken etek ucu, e, kol ağzı ribanalarını. Bu kol ağzı için, kol ağzı için belli bir ölçü vermiyorum. Herkes bileğine göre ayarlayabilir. Bazısı sıkı sever, bazısı daha gevşek sever. Ben ortalama bir şey ayarladım. Bu şekilde kesmiştim. Şöyle ikiye katlandığında istediğim genişlik olacak şekilde kesmiştim ben bunları. Daha sonra alıyorum bunları. Bakın bu şekilde ikiye katlıyorum ve bu şekilde dikiş yapıyorum. Bunu da aynı şekilde bu şekilde dikişlerini yapıyorum. Daha sonra etek ucuna geliyorum. Etek ucunu bir kontrol edeceğim. Ölçüye yakın bir şey, yani doğru bir şey kesmeye çalışmıştım ama doğru mu değil mi diye. Çok riban olmadığı için ben çok küçük yapmıyorum. Bir de etek ucu böyle sıksın istemiyorum. Daha düz olsun istiyorum. Çok da küçük yapmıyorum. Ama biraz büyük olmuş. Böyle yanından bir santim kadar keseceğim. Ben daha sonra şu ortaya iki tane kuş gözü koymak istiyordum. O yüzden buralara tele yapıştıracağım ve kuş gözü basacağım. Bunları o şekilde ayarlayacağım. Biraz keseceğim ama yani bu biraz büyük olmuş. İstediğimden biraz büyük. Yani böyle bir iki santim kadar küçük olsun istiyorum. Çok büzsün, etek ucu böyle büzük büzük olsun istemiyorum. Ribanının yaptığı gibi. Gelelim yaka ribanasına. Yakayı ben şu şekil yapıyorum. üçte iki ölçü verenler var. Yani yakanın çevresini ölçün. üçte ikisini ölçü olarak uygulayın. O da bir mantık, doğru. Ama ben hep ölçü, pek çok fazla ölçüyle uğraşmıyorum. Hemen alıyorum elime. İkiye katlıyorum yakamı bu şekilde. Şöyle yapıyorum. Şöyle yakama tutuyorum. Çünkü normal ribana değil bu. Çok küçük yaparsak e, esnetip bunu yakanın çevresine uyduramayabiliriz. Şu şekilde yapıyorum. Şu kadar bir kısmı küçük olsun diyorum. Ve ben bunu ikiye katlıyorum. Çünkü yarısıydı ya. Demek ki şurası benim fazlalığım. Burayı da keseceğim. Evet, bu da benim fazlalığım. Bunu da aynı şekilde şu şekilde tutup bu şekilde burayı da dikiyorum. Evet, şimdi e, kuş gözünü basacağım.
Ki az önce kontrol etmiştim zaten. Ölçüsünü ayarladım bu etek ucunun. Daha sonrasında tele yapıştırdım buralarına. Şey gelecek, kuş gözü gelecek yerlerine. Ve işaret aldım karşılıklı ve küçük delikler açtım. Benim delme aletim var ama ben bunu normal şu kesicimle yaptım. Normal delme aletiyle de yapılabilir. Bunlar da kalıplarım. Yerleştiriyorum. Bu şekilde geçirdim. Plastiğimi de geçirdim. Güzelce çakıyorum. Ve işlemimi bitirdim. Daha sonra şu diğer parçamla diğer parçamı alıyorum. İki tane alt etek ucu ribanam vardı ya. Onları da bu şekilde tutup iki yanından dikeceğim. Ütüleyeceğim ve bu şekilde ikiye kıracağım. Şu bakın yakam için yaptığım. Bunlar da iki tane kol ağzı için yaptıklarım. Bunları da yapacağım. Evet, bu şekilde ayarlamasını yaptım. Ütüsünü, dikişlerini yaptım, yan dikişleri. Ütüledim, ikiye kırdım. Zaten az önce kuş gözlerini de beraber basmıştık. Bakın ben bu kuş gözlerini karşılık yapıp tam ortasını buldum. İğnemi taktım. Ön bedenimi de yan dikişlerden birbirine eşit yapıp ön bedenimin ortasını da buldum. Burada buranın kaymaması önemli. Çünkü e, düşünsenize buradaki kuş gözü bağcık var içinde. Bağcık yan tarafta kaymış. Ha, özellikle yaptıysak o ayrı model olarak ama e, özellikle yapmadıysak tam ortaya getirmemiz gerekiyorsa tam ortaya getirmemiz gerekir. Evet, ortalarını bulmuştum zaten. Bakın bu şekilde iğnemi takıyorum. Buranın kaymaması önemli. Düzünü düzüne getirecek şekilde koydum. Geldim yana. Yanda da aynı şekilde. Burada biraz fazlalığım oluşmuş. Orayı biraz keseyim. Evet. Yan dikişi de yan dikişe getirdim. Bakın tam denk getirip iğneliyorum. Bu yan dikişi de aynı şekilde yan dikişe getiriyorum. Ve iğnesini takıyorum.
Dikiş payım bedene doğru döneceği için ben ribanayı üste alarak makinamın altına vereceğim. Yani siz overlock için bunu böyle düşünün. Makinede çok önemli değil nereye öne üste aldınız. Fakat e, size hangisi daha kolay geliyorsa onu alabilirsiniz. Çünkü ribanayı üste almamızın e, kolay gelmesi daha mantıklı. Çünkü ribana esneyecek olan taraf alttakini hep sabit tutup üstteki ribanayı çeke çeke dikişini yapabiliriz. Çepeçevre bütün etek ucunun dikişini yapacağız. Evet, etek ucunu diktim. Dikiş paylarını yukarıya yatırdım ve ütüsünü yaptım. Şimdi yaka ve kol ağızlarına geldi. Dikip zaten bunu ben ikiye kırmıştım. Dikiş olan tarafını ben omuzlardan birine denk getiriyorum. Geri kalan kısmı da esneterek, esneterek bütün yaka çevresine doğru dikerek bitiriyorum. Bakın düzüne koydum. Bu şekilde iki katlı olarak bu şekilde bütün çevreyi dikeceğim. Aynı şekilde kol ağzı ribanaları içinde gene düzüne koyacağım. Buradaki dikişi buradaki dikişe denk getireceğim. Dikiş yerlerini iğneleyeceğim ve esneterek bu alttakini yedirerek üstteki ribanayı esneterek bu kol ağzına eşitleyerek çevre çevre dikeceğim. Evet. Ne yapmıştık? Etek ucunu bitirmiştik. Ben bir de böyle evde bulduğum bir bağcığı geçirdim. Gri. İçinde gri var diye bu şekilde gri yaptım. Bilmiyorum beğenir misiniz? Evet, yaka kısmını geçirdim. Bakın. Bakın. Dört iplikle yaptım. Şimdi yan dikişlerimde şöyle anlatayım. Yan dikişlerimde hem dikişim var. Bakın hem zincir dikişi var hem normal dikiş var. Yani overlock var. Yani burada e, dört iplik kullandım ama normal dikişi de var yani. Fakat yakada bunu o şekilde yapmıyorum. O şekilde yaptığımda esnemiyor ve kafadan geçmiyor. O yüzden yakada normal dört iplikli overlock kullanıyorum. Biraz sağlam olsun diye üç iplikle de takılabilir ama ben biraz daha sağlam olsun diye dört iplikle overlock kullanıyorum. O şekilde yapıyorum. Evet, manşetlerimiz de böyle.
Bu şekilde model bu şekilde ortaya çıktı. Ufak tefek hataları mutlaka var. Hepimiz insanız. Ama bence gayet güzel oldu. Soracağınız sorularınız varsa, e, anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Yanıtlarım, mutlaka yanıtlarım. İnşallah beğenirsiniz. Size iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.